Güreş tuttu. Kenan Aydın, Muğla Köyceğiz
Son karşılaşma sevgili seyirciler.
birinci,
45.si düzenlenen Uluborlu Belediyesi Yağlı Güreşleri
Antalya Kocaeli Belediye Başkanımız Sayın Mimar Turgay Genç'in pehlivanı. Yine bugün burada Özmen Emlakların sahibi iş adamı Sayın Halil Özmen'in pehlivanı. Antalya
Antalya'mızın tek televizyonu Kanal V ekranlarından saat 12'den
Onur Susuz birinci.
bu zamana kadar karşınızdayız.
Baş altın pehlivanlarımızın madalyalarını takdim etmek üzere. Uluborlu Kaymakamımız Sayın Ali Kantilav'ı ve yine güreşlerimizin tertip komite başkanı aynı zamanda Uluborlu Belediye Başkanımız Sayın Aziz Tuna'yı er meydana davetimi arz ediyorum. Buyurun Sayın Kaymakamım, buyurun Sayın Başkanım.
Tabii Mustafa Batu'ya göre Mehmet Yeşilyeşil'in ayrı bir tecrübesi var.
Tabii ki en az anladığım kadarıyla 7-8 defa Edirne'de kürsüsü var başta. Değil mi hocam?
Sevgili yönetmenim WhatsApp'tan yazarsan ona göre. Tamam. Yorumcumun mikrofonda bir sıkıntı varmış. Hemen teknik ekip onu çözecek. Mustafa Batu, Mehmet Yeşilyeşil karşılaşması sevgili seyirciler başladı. Dakika 1,5 dakikayı
Evet, Uluborlu Kaymakamımız Sayın Ali Kantilav'a ve güreşlerimizin tertip komite başkanı aynı zamanda Uluborlu Belediye Başkanımız Sayın Aziz Tuna'ya teşekkür ve şükranlarımızı sunuyor.
geçmek üzere. Mustafa Batu, Mehmet Yeşilyeşil,
Başarının devamını diliyoruz.
Antalya Büyükşehir Belediyesi ve Balıkesir Büyükşehir Belediyesi sporcuları güreş yapıyor sevgili izleyiciler. Kasaklardan güreş arayışına yavaş yavaş başladı sporcularımız. Paçalar uzanmaya çalışıyor Mustafa Taş. Ne diyorsun hocam?
Evet, şu anda Mehmet Yeşilyeşil ve Mustafa Batu
Evet, evet, davulcular, davulcular, davulcular.
biraz daha Yeşil vücudunun ağırlığını kullanmak istiyor. Mustafa Batu da paçalardan çalışıyor.
Dağlara, taşlara destanlar kazdıran, çöllere düşüp yollar açtıran sevdalar isterim.
Ama Batu da biraz daha yorgunluk alameti fazla gibi.
Uluborlu Er Meydanı'nda final güreşen baş pehlivanlarımıza şöyle aziz seyircimden kocaman alkış isterim.
Mehmet Yeşil rakibini üzerine yapışarak ağırlığını hissettirerek rakibini yormaya çalışıyor.
Yeşil Yeşil biraz daha rakibin üzerine gidiyor ve ağırlığını kullanmak istiyor. Mustafa Batu da şu an pasif durumda. Mehmet Yeşilyeşil biraz daha güreşi istekli ve biraz daha diri Ramazan Hocam.
Evet.
Mustafa Batu biraz rakibine göre biraz daha fazla müsabaka yaptı bugün.
İyi yoruldu değil mi?
Yoruldu. Batu biraz daha yorgun gözüküyor. Biraz da genç güreşlere güreş yaptı.
Bu arada Türkiye Yağlı Güreş Ligi'nin 4. etabı Ordu Aybastı Perşembe Yaylası'nda da Mustafa Batu mağlup etmişti Mehmet Yeşilyeşil'i.
Aslında. Evet, Yeşil Yeşil, evet puanlamada.
Evet, puanlamada.
Evet. Herhalde geçtiğimiz hafta da yendi hocam ama tam hatırlamıyorum ama geçtiğimiz hafta başka bir yerde de yani hafta içi bir güreşte de yendi herhalde.
Evet.
Puan sıralaması da hali yukarıda bildiğim kadarıyla. Batu puan sıralaması da ilk dörtte herhalde. Tam zannetmiyorum ama net olarak bilmiyorum ama 4-5. sıralarda puan sıralamasında da.
Sevgili seyirciler, tekrar söylemekte fayda var. Türkiye Yağlı Güreş Ligi bu yıl oluşturulduğu için artık seneye Kırkpınar'da ilk 32 baş boyunda güreş yapacak ve diğer boylarda da ilk 64 güreş yapacak. Yani Kırkpınar'ın yolu Türkiye Yağlı Güreş Ligi'nden geçiyor.
Federasyon, evet.
O bilgiyi verelim.
Lig güreşleri gerçekten çok güzel kalite getirdi. Lig güreşleri daha heyecanlı oluyor. Daha çekişmeli maçlara sahne oluyor. Gerçekten bu anlamda federasyon başkanımıza ve ekibine çok çok teşekkür ediyoruz.
Şu an zannediyorum, evet hemen bastırdı. Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu diğer lig güreşlerinin altında ezilmemesi için normal güreşlere de çare arıyor diye düşünüyorum.
Tabii. Aynen. Evet, katılıyorum söylediğinize. Gerçekten bu sıralama önümüzdeki yıl için iyi sporcular, yani sıralama çok önemli. İlk 8, 8, 16, 16, 24 çok önemli bu sıralamalar.
Evet.
Onun için ligde gerçekten birbirinden kaliteli müsabakalar oluyor. Her boyda.
Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanı Sayın İbrahim Türkiş de bizleri izliyor. Güreşleri iyi takip ediyor. Evet, Paçakası'dan tam asamadı. Bunu da Özgür Yapıcı çok iyi yapar değil mi Hüseyin abi? Tam böyle kafaya halter gibi asardı.
Özgür Yapıcı asansör gibi kaldırıyordu rakiplerine.
Aynen öyle.
Elmalı Özgür Yapıcı. Burada şu an meydan hakemliği yapıyor.
Evet, şu anda meydan hakemi
Bugün de hayli hayli beraber müsabaka yönettik. Özgür kardeşim gerçekten yavaş yavaş hakemliği de tecrübesiyle yavaş yavaş öğrenmeye başladı. İyi maçlar yönettik bugün beraber Özgür'le.
şu an yavaş yavaş dış kazıktan iç kazığa doğru yerleştirmeye çalışıyor.
Sevgili Engin, röportaj el mikrofonuyla mı yapacağız yoksa buraya mı çağıracağız? Tamam. Mikrofon bende değil herhalde. Çünkü her an güreş sonuçlanabilir. Evet, bu arada Paçakazık'tan rakibini sürmeye çalışıyor. Oradan elleriyle apalayarak kurtuldu
Alkış yapılır pehlivanlar, alkış.
Evet.
Mustafa Batu. Seyirciler alkışlıyor bu anı. Seyirciler böyle coşkulu, hareketli, estetik olun.
Tabii estantene istiyor, estetik hareketleri görmek istiyor.
Güreş tarzlarını istiyor.
Estetik hareketler görmek istiyor. Yenişler görmek istiyor. Ama maalesef her zaman olmuyor. Bazen tabii ki yenişler oluyor, bazen maçlar uzuyor, bazen maçlar denk oluyor.
Ama o boy ve kiloya göre Recep Gürbüz iyi paçakazık yaparmış değil mi?
Çok iyi, çok iyi. Recep Gürbüz mekanı cennet olsun. Gerçekten Recep Gürbüz gibi bir paça kazık yapan şu an itibariyle yok.
Evet. Tekrar sarmayı takmadan yay. Evet, monitörden görüntü geldi.
Şu an Mehmet Yeşilyeşil kasnaktan ve paçalardan eğilerek, dizleyerek rakibini yıpratmaya, yormaya, yorgun Batu'yu biraz daha yormaya çalışıyor.
Evet. Evet, şu anda haklı olarak ekran başındaki izleyicilerimiz güreşe gösterin diyor. Şu an güreşe geçildi. Söylediğim gibi elektrik kesildi. Kanalımızdan kaynaklanan bir durum değil sevgili izleyiciler. Ben hiçbir zaman kendimi göstermek isteyen bir sunucu değilim. Beni tanıyorsunuz. Hafif güreş sertleşti.
Evet, biraz Batu hareketlendi.
Evet.
Mehmet Yeşilyeşil de şu an her anda her yeniş olabilir. Çok kritik pozisyonda her ikisi de aynı oyunda.
Evet sevgili seyirciler.
Her ikisi de evet ve yeniş oldu.
Paçayı buldu. Oradan açık düştü. Ve güreş oldu sevgili seyirciler. Bu güreşin tekrarı ekrana gelecek. Ve hemen elini öpüyor Mustafa Batu, Mehmet Yeşileşil'in.
İşte güreşin favorisi olmadığını söylemiştik. Yine favorisi yok.
Evet.
Ve Mustafa Batu rakibini yendi.
Tekrarı ekrana gelecek.
Her ikisini de tebrik ederiz.
Etapta Mehmet Yeşileşil üstünlüğünü gösterdi ama bu konularda Mustafa Batu çok tehlikeli bir başpehlivan rakipleri için.
Evet.
Ve